Hiç kendinizi başka birinin başarısına hayret ederken veya duygusal olarak yıkılırken buldunuz mu? Neden zamanınızın gelmediğini merak ettiniz mi? Belki de kendinize bu yeni projeye her şeyinizi verdiğinizi söylediniz. Belki de en son ticari girişiminize olan ilginizi kaybettiniz. Ya da belki de evren sadece kayıplarınızı azaltmanız ve birkaç tatsız yenilgiden sonra vazgeçmeniz için işaretler veriyordu. Bazen başarının bizim için kartlarda bile olup olmadığını merak ediyoruz. Elbette dışarıdan bakıldığında ister milyonlarca satış, ister milyonlarca takipçi, isterse sahip olabileceğiniz bir alanda tamamen büyük ölçekli başarı olsun, tek gördüğümüz, idolleştirdiğimiz insanlardan gelen parlak, bitmiş ürünlerdir. İlk etapta böyle istisnai sonuçlara ulaşmak için neyin nasıl yapıldığını nadiren düşünürüz. Bu konuşma başarıyı garanti 5 temel ilkeyi tartışacaktır. Gönülden uygulandığında, ulaşmak istediğiniz her şeyde başarınızı garantiler. Başarıyı garantileyen 5 temel ilke. Numara 1: iyi alışkanlıkların hayatınızı yönetmesine izin verin. Tıpkı internet siteniz için en iyi renk paletine karar vermek gibi, günler harcamak gibi zaman kaybettiren görevlerin gerektiğinde iğneyi hareket ettirmeyeceğini bildiğimiz gibi, hedefleriniz üzerinde çalışmak arasında 2 saatlik aralar vermenin bir felaket reçetesi olduğunu hepimiz biliyoruz. İş hayatında veya belirlediğiniz herhangi bir amaç veya hedefte başarılı olmak istiyorsanız, önce hayatınızı yöneten iyi alışkanlıklar geliştirmelisiniz. İyi alışkanlıklar, herhangi bir gelişimde başarının anahtarıdır. Bir hedefe doğru çalışırken çok önemli olan çabalarımızda odaklı ve tutarlı kalmamıza yardımcı olurlar. Başarıya ulaşmak için uygun alışkanlıklar geliştirebilirsiniz. Ancak neyi başarmayı amaçladığınızı tam olarak hesaba katmak ve şu anda ne yaptığınızı değerlendirmek, başarı arayışınızda verimsiz olabilir. Hedeflerinize ulaşmak için neyin gerekli olduğuna karar verin ve bilinçli olarak düşünmeden otomatik pilotta gerçekleşen alışkanlıkları geliştirmeye başlayın. Bazı iyi alışkanlık örnekleri şunları içerir. Erken uyanmak, düzenli olarak çalışmak, sağlıklı yiyecekler yemek, kişisel gelişim kitapları okumak, meditasyon yapmak veya farkındalık uygulamak, planlama ve hedef belirleme. Bunlar sadece birkaç örnek, ancak mesele şu ki, iyi alışkanlıklar yolda kalmanıza ve başarıya ulaşmak için gerekli olan hedeflerinize odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Numara 2: amansız bir ısrar geliştirin. Bu konu kolayca listenin en başında yer alabilir. Israr, nihai başarınızın temeli, yapısı ve yapıştırıcısıdır. Kabul edelim, hayat, iş ve kişisel açıdan zorluklarla doludur. Ya düzinelerce hayır cevabıyla karşı karşıyayız, işletmelerimizi finanse etmek için yeterli finansmana sahip değiliz ya da sunduğumuz yeni bir ürün veya hizmetinde ivme kazanmak için harcanan pazarlama ve çalışma miktarını hafife almış olabiliriz. Böyle zamanlarda iki seçeneğimiz var: geri çekilin ya da ısrar edin. Birçok kişinin geri çekilmeyi tercih etmesi şaşırtıcı değil. Onları suçlamak zor. Başarısızlıktan kimse hoşlanmaz ve birisi bilmemizi söylediğinde, projeniz veya işiniz için ivme bir salyangoz hızında olduğunda, duvara her çarptığınızda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Genellikle başarıya sadece bir metre uzakta olduğumuzun farkında olmadan, Bu zorlu zamanlara katlanmak için kendimize yeterli zamanı vermiyoruz. Roma bir günde kurulmadı ve zenginler bir gecede zengin olmadı. Zenginlikleri, birçoğunun olup biteni görme fırsatına sahip olmadığı özenli sahne arkası çalışmalarının ardından geldi. İş girişiminiz sağlam olduğu ve sunduğunuz ürüne talep olduğu sürece, amansız bir ısrar duygusu sürdürmek için çaba göstermeniz zorunludur. Sizi kaçınılmaz olarak tüm çıkmazdan kurtaracak ve diğer başarı öykülerinin saflarına katılmanızı sağlayacak olan ısrardır. Tatminsizliğin, yavaş adım alma sürecinin ilerlemenizi engellemesine izin vermeyin. Gözyaşları içinde ilerlemen gerekiyorsa bunu yap. Yakında, olumlu sonuçlar şekillenmeye başladığında ve şimdi gururla durduğunuz yere ulaşmak için çektiğiniz zorluklar hakkındaki düşünceleri engellemeye başladıkça, üzüntü gözyaşlarınızın sevinç gözyaşlarına dönüştüğünü göreceksiniz. Numara 3. Her günü son gününüzmüş gibi yaşayın. Birçoğumuz, şu anda yaşamaktansa, dün olmuş veya yarın olabilecek şeyler hakkında endişelenmeye kendimizi kaptırırız. Girişimci başarıya ulaşmak için enerjimizi kontrol edebileceğimiz şeylere odaklamalıyız şimdiki zamana. Geleceği planlamanız gerekirken, gelecekte ne olacağı konusunda endişelenmemelisiniz. Enerjinizi, yarın olumlu sonuçlar alma şansınızı artıran görevleri bugün yerine getirmeye odaklayın. Yarın başlatmayı planladığınız bir reklam kampanyasında ne kadar dönüşüm alacağınızı düşünmek hiçbir şey kazandırmaz. Bunun yerine, kendinize en iyi avantajı sağlamak için doğru başlık metnine, harekete geçirici mesaja, açılış sayfası kurulumuna sahip olduğunuzdan emin olmak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Eğer elinizden gelenin en iyisini yapar ve işinizi en iyi şekilde yapmak için son şansınızmış gibi davranırsanız, diğer her şey olması gerektiği gibi yerine oturacaktır. Korkunun, ertelemenin veya şüphenin ilerlemenizi engellemesine izin vermeyin. Bugün neyi yanlış yaptığınız ya da yarın neyin yanlış gidebileceği hakkında zihninizi aşan düşünceleri bırakın ve bunun yerine, sanki başka bir şansınız yokmuş gibi, bugün sahip olduğunuz her şeyle elinizden geleni yapın. Numara 4. Kendinizin daha iyi bir versiyonu olun. Kişisel gelişim, başarının bir başka temel anahtarıdır. Hayatta her zaman öğrenecek daha çok şey ve iyileştirmenin yeni yolları vardır. Büyümenize bir sınır koymayın. Elbette, 20 yıldır lider proje yöneticisi olabilirsiniz ve zirveye ulaştığınızı veya öğrenecek başka bir şey olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama belki de o zaman içinde becerilerinizi ve üretiminizi geliştirmek için yeni teknolojiler, sistemler veya teknikler uygulandı. Sürekli olarak kendinizin daha iyi bir versiyonu olmaya çalışmadığınız sürece asla bilemezsiniz. Özetle ne kadar ileri gidebileceğinizi sınırlamadan, kendinizi geliştirmeyi hayatınızın sürekli büyüyen bir parçası haline getirmeyi hedeflemelisiniz. Numara 5. Hemen harekete geçin. Bir şeyin nasıl yapılacağını analiz etmek için daha az zaman harcayın ve onu yapmak için daha fazla zaman harcayın. Erteleme ve pratik yapmadan çok fazla çalışma, Başarınıza zarar verebilir. Yapmak yerine eylemsizliğe veya daha fazla hayal kurmaya yol açabilir. Eylem, sonuçları doğuran şeydir ve hızlı bir şekilde nasıl gelişeceğinizi ve hedeflerinize nasıl daha hızlı ulaşacağınızı öğrenmenizi sağlar. Öyleyse kalk ve harekete geç. Anlatılan ilkeler basit görünebilir, ancak çok az insan bunları uygular. Onlara agresif bir şekilde bağlı kalırsanız ve bırakma dürtüsüne direnirseniz, başarı daima sizinle olacaktır. Konumuzun sonuna geliyoruz. Düşüncelerinizi yorum yaparak belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.